Bazen işler göründüğü gibi değildir ve insanları yaptıklarından dolayı yanlış anlayabiliriz. Her gün işe giderken yüzlerce tanımadığımız yaşlı, genç, zengin, fakir kadın ve erkek görürüz ve yalnızca yüzlerine bakarak bunlardan hangisi iyi, hangisi kötü niyetli sonucuna ulaşamayız. Tıpkı yalnızca dış görünüşlerine bakarak kimler hayatta başarılı olmuş, kimler olmamış anlayamayacağımız gibi. Paris metrosunda birisi uyuyan adamı soyarken yakalandı. Uyuyan adam sarhoştu ve uyanıp metroya binmeye çalışırken ayağa takıldı ve yere düştü. Olayı gören kişi ise hiç yardım etmeye çalışmadı ama demin adamı soymuş olan hırsız hemen atılıp adamın hayatını kurtardı. Paris polisinin eline bir metroda yaşanan bu olayın görüntüleri geçti. Metro bekleyen başka bir vatandaş sanki hiçbir şey olmamış gibi metrosunu beklerken hırsız daha demin soymuş olduğu kişiyi kurtarmak için elinden geleni yaptı. Bir suçlunun bir anda kahraman oluşunu gösteren bu video internette felsefik bir tartışmaya ortam oluşturdu. Kıdemli bir Fransız polisi olan Emmanuel Oster'in paylaştığı bu 90 saniyelik video, geçen hafta France 5 kanalında yayınlanan bir belgeselde kullanıldı. Görüntülerde bir adamın metro beklerken bankta uyuyan bir adamı soyduğu görülüyor. Hırsız sakince uyuyan ve muhtemelen sarhoş olan adamın yanına geliyor ve sağ tarafına oturuyor. Ardından adamın sağ cebini karıştırıyor ve telefona benzer bir şey alıyor. Sonrasında da sol tarafına geçip cebinden başka bir şey alıyor ve olay yerinden uzaklaşıyor. Sonra adam uykusunda yürüyor ve trene biner gibi gidip raylara düşüyor. Olayı gören bir vatandaş hiçbir şey yapmadan sakince olayı izledi ve ardından uzaklaşıp gelen metroya bindi. Metro raylara düşen adamın birkaç santim önünde durmuştu. Daha demin adamı soymuş olan hırsızsa hemen atladı ve raylara düşmüş olan adamı kurtarmak için elinden geleni yaptı. Metrodakiler olan biteni izlerken hırsız raylara düşmüş olan adamı kolundan tutup kurtardı. Hırsız devamında yakalandı mı ve raylara düşen adam yaralı mı değil mi bilemiyoruz. Bu video YouTube'a 9 Aralık 2015'te yüklendi ve o zamandan beri milyonlarca kez izlendi. Olan biteni görmesine rağmen hiçbir şey yapmayan vatandaş ve daha demin soyduğu adamı kurtarmak için büyük gayret harcayan adamın videosu internette felsefik bir tartışmanın başlamasına sebep oldu. Memur Emmanuel Oster, hırsızların sık sık sabah erken saatlerde metrolara gelip partiden yeni dönmekte olan yorgun insanları soyduklarını söylüyor. Bu hırsızlara şafak hırsızları da denmektedir. Bu videoda çelişki gibi duran durum, hırsızın daha demin soyduğu adamı kurtarmak için elinden geleni yapmasına rağmen genel görüşe göre ondan daha ahlaklı olan vatandaşın hiçbir şey yapmadan olayı izlemiş olması. Emmanuel'e göre bu hırsız kendini hırsızlık yapacak kadar alçak görmesine rağmen masum bir vatandaşın ölümünü izleyecek kadar da alçak olmadığı için bu hareketi yapmış. Buradan çıkarılacak önemli bir felsefi ders var. Her hırsız aslında iyiliksever olabilir ve her masum vatandaş da alçağın teki olabilir.